Gelmiş.
Hadi gelin. Gelin, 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 gelin.
Geliyorum.
Yavaş. Yavaş. Yavaş Mert. Merdivenlere dikkat et.
Terliyim. Neredesin terlik? Ya oraya da koymaz.
Yavaş, yavaş. Bak, apartmanda olduğunu unutma. Yavaş. Bak düşer düşersiniz. Bekler o, bekler. Korkma. Gelin. Bak arkayı. Abisi, 8'den beri seni bekliyorlar bunlar. Gittin geldin 8 beri çekim yapıp kornaya basacaklar.
Tamam, bassınlar bak.
Hadi.
Hanginiz basmak istiyor?
Ben.
Gel.
İlk ben.
Ben 3 tane bir de Rus'umuz var.
Sarıya bas.
Lan. Lan ben bu sesi çok özlemişim. Kafamı basmayı
Nerede geliyor bunlar?
Bunlar Sapanca'dan.
özlemişim.
Bir seninkiler. Bu Armağan'ın Antalya'dan Mustafa.
He. Şu an biraz dinlenmede.
Ha para.
Dur dinlenmedeymiş anneannem.
Sonra.
Yazık 8'den beri beklediler. Sen böyle gidince dedik ki yarına kalsın.
Vallahi al.
Ha dur abisi bir de babası versin.
Yok. Abi basmıyor şu an.
Ha basmaz. Yarın da sana gidelim.
Yarın da sen.
Bir günde senin, tamam mı?
Hadi.
Hadi sağ olun.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne diyor? Eskişehir'de kalıbak su. 1936'dan günümüzde içilir. Değişmeyen lezzet.
Tamam.
Okudum hızlıca.
Hadi gelin.
Bastım, bastım, bastım.
Ha, o doluyor, süresi var.
Bir daha bastım.
Süreden sonra otomatik çalıyor. Anladın mı?
Elbette.
Ha şimdi bir geçtikten sonra. Yarın da biriniz, bir günde biriniz. Söz. Hadi.
Yarın demir sonra ben.
Tamam.
Özlemişim. Ha. Onları depreşti. Onlarım depreşti şu an. Onlarım depreşti.
Hacı babaya ne haber vereceğiz?
Onlarım depreşti ya.
Hacı babaya ne haber vereceğiz?
Çok ağlayacağım. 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 Ağlayacağım.